Ne oldu anneme? O iyi değil mi?
Evet, annen çok iyi. Ama biliyorsun, bazen Mukta'dan daha çocuk oluyor. Tamam, telefonu kapatıyorum artık.
Herkese selam söyle.
Kendine dikkat et. Bir üç dört güne döneceğini söyledi.
Ne kadar güzel. Abi bize döndü ve tabii ki o da dönmeli. Veer gelince Vanş'ı tanıyacaktır.
Evet. Bir eminim onu hemen tanıyacaktır. Benim yaptığım hatayı yapmayacak.
Şimdi yaz bakalım. Sonra da bunu büyük babana göster, tamam mı canım? İşte böyle.
Tamam.
Aferin sana.
Anne, sana öğretmenim diyebilir miyim?
Öğretmenim mi?
Anne, sen öğretmen değil miydin?
Bunu sen nereden biliyorsun?
Arkadaşım var ya, o söylemişti. Doğru söyledi değil mi anne?
Bunu sana hangi arkadaşın söyledi?
O sakallı bıyıklı amca var ya, o söyledi. O beni çok seviyor, biliyor musun?
O adam okulunu biliyor mu? Ama bu nasıl olur? Kanha, sen ödevini bitir hemen. Ben geliyorum, tamam mı?
Anne, karnım ağrıyor. Biraz dinlenebilir miyim?
Kanha.
Tamam, geçti geçti. Hemen geçti.
Hadi sana başka bir şey öğreteyim ben. Kanha, o amca nerede?
Orada işte.
Hoppa! <laughs> <laughs> Hoppa. Aa.
Çocuklarıma nasıl dokunursun sen? Bir de üstüne onu dışarıya mı çıkardın? Bir daha çocuklarıma dokunursan eğer seni mahvederim, bunu bil.
Neden bu kadar kızıyorsun? Ben bu küçük prensese resmimi gösteriyordum. Biliyorum resmim asla senin kadar güzel olamaz. Seni bu çerçeveye aynı güzellikte aktarmak çok zor Ichcha. Şimdi olmaz. Çünkü ıslak. Kuruduğu zaman görürsün ama. Oh. Çok özür dilerim. Eline boya bulaştı. E, hemen temizlerim.
Sorun değil.
Ichcha bu aşkımın rengi. Çok derindir. Kolay kolay çıkmaz.
Belki farkında değilsindir. Veer'in aşkının rengi de benim rengim. Başka renk kabul etmem.
Vanş! Vanş oğlum! Neredesin? Çabuk gel buraya.
Annemi mabede götürüyorum. Bunu bilmen gerekir diye düşündüm Ichcha. Sonuçta sen benim karımsın.
Ichcha, gidip Vanş'ı odasından çağır. Peder Bey gelmiş. Söyle ona hemen aşağı gelsin. Ne var?
Anne ben...
Bu kadarını bile yapamaz mısın yani? Hadi. Çabuk ol lütfen.
Ama anne ben... Ben gidemem, olmaz.
Hadi Ichcha.
Peki.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।